Gelecek belirsizliklerle doludur dostlar ve belirsizlik insan için tahammül etmesi en zor durumlardan biridir. Bu sebeple insan belirsizliğe karşı sabredemez ve kaygılanmaya başlar. Gürsel Korat, Zaman Yeli romanında gelecek denen şeyi düşündüm. Gelecek neydi? Neden henüz varlığını bilmediğimiz bir gelecek zamanı orada duruyormuş gibi algılardık? Neden hep ne olduğumuzu değil de ne olacağımızı düşünürdük diyerek geleceği sorgular. Geleceği düşündüğüne kaygılanıyor musun Samet?
Kim kaygılanmaz ki?
Evet, bu zaman zaman çoğumuzun başına gelir. İnsan kendini kapana kısılmış, umudunu kaybetmiş gibi hisseder. Bunları hissetmek doğaldır ancak önemli olan gelecek kaygısının hayatımızı yönlendirmesine izin vermemektir. Bu sebeple bu videoda kaygıdan kurtulma yollarından bahsedeceğiz dostlar. Kaygı, olası tehlikelere karşı beynimizin bizi his ve düşüncelerle bir uyarma yöntemidir. Kaygı sürekli hale geldiğinde ise düşünceler bir çığ gibi büyür. Bu sebeple kaygının üzerimizdeki etkisini fark ederek düşüncelerimize dikkat etmek gerekir. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Düşüncelerimizin bizi yönetmesine ve kötü kararlar vermemize neden olmasına izin vermeyelim. Aydınlık ve gölge nasıl yan yanaysa insanın kaderi de öyle. Mutluluk ve acıyı beraber getiriyordu. Bir yanda kıvanç, bir yanda kaygı. Hayat dediğin böyleydi işte der Elveda Gülsarı romanında Cengiz Aytmatov. Her şey zıttıyla kaim olduğuna göre neşe gibi kaygı da insan hayatının bir parçasıdır. Kaygı kurtulmamız gereken bir duygu değildir. Yapmamız gereken onu dengede tutmaktır. İşte bunun için şu beş maddeyi deneyebilirsin. Bugüne odaklan. İnsan bugünde yaşar. Geçmiş dünde kalmış, gelecekse henüz yaşanmamıştır. Bu sebeple odaklanmamız gereken bugündür. Bugünü yaşamak ve bugünün dertleriyle ilgilenmek zihnimizi gelecek kaygısından uzaklaştıracaktır. Cemil Meriç'in dediği gibi, dün tecrübedir, öğren. Yarın tahmindir, planla. Bugün fırsattır, kullan.
Harekete geç. Kaygı bir kez konuşmaya başladığında sesini duymamak zordur. Bu sebeple o sesten uzaklaşmak gerekir. Atalarımızın tebdili mekanda ferahlık vardır sözünü rehber edinip dışarı çıkıp yürüyüş yapmak. Mesela Konya'ya gitmek Samet. Kaygılardan uzaklaşmaya yardımcı olacaktır. Çünkü yürümek, gezmek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığa iyi gelir. Sürekli düşünmenin bir faydası olmadığını fark et. Kaygı rahatsız edici bir duygu olduğu için kaygılandığımızda o durumu çözmek için sürekli düşünmeye başlarız. Fakat bir durum üstüne sürekli düşünmek onu çözmeye yardımcı olmaz. Aksine insan aynı konu üstüne ne kadar çok düşünürse çözümü fark etmekte o kadar zorlanır. Çünkü düşündüğü süre boyunca kaygısı artmaya devam eder. Bir konu üstünde sürekli düşünmek ve kaygılanmak yerine biraz o meseleden uzaklaş. Tevekkül et. Kaygı yalnızca geleceğe dair düşüncelerde görülmez. İnsan geçmişte yaşadığı veya pişmanlık duyduğu olaylara karşı da kaygılanır. Fakat geçmişe dönük kaygılanmak hiçbir şeyi çözmez. Çünkü yaşanan her şeyin bir hikmeti vardır. İbnül Arabi Hazretlerinin dediği gibi, olmuş olan olacaklar arasında en hayırlısıdır. Dolayısıyla geçmişe takılı kalmadan bugüne bakmak ve geçmişten alınan derslerle geleceği şekillendirmek gerekir. Kaygınla yüzleş. Kaygı o an olan bir duruma karşı değil, gerçekleşme ihtimali olduğu düşünülen durumlara karşı hissedildiğinden dolayı gerçekçi değildir. Kaygılandığımız şeyle yüzleşmek onun gerçekçi bir düşünce olmadığını gösterecektir. Bunun için de kendine kaygılandığım şey başıma gelirse en kötü ne olabilir ki sorusunu sorup gerçekçilik zeminine oturtmalı, cevabını aramalısın. Bu soru üstüne düşündüğünde en kötüsünün yaşanma ihtimalinin zannettiğimiz kadar yüksek olmadığını fark edeceksin. Bu sebeple korkma ve kaygınla yüzleş. Son olarak kaygıyla ilgili Hafız-ı Şirazi'nin Gam Yeme şiirinde söylediklerine kulak verelim. Kaybolan Yusuf döner Kenan'a bir gün, gam yeme. Gör şu mahzun ev olur tekrar gülistan, gam yeme. Ey gönül, işler düzensizlikten elbet kurtulur. Dertliler kalmaz perişan böyle her an, gam yeme. Gerçi birkaç gün felek sapmış gider hep ters yöne. Her zaman arzunca dönmez çünkü devran, gam yeme. Bülbülüm, kırlarda tekrar taht kurarsın gün gelir. Tek ki sağ kal, kopmasın ömrün bahardan, gam yeme. Sel götürmüş, yıkmış, varlığın mahveylemiş. Nuh eğer kaptansa, korkma olsa tufan, gam yeme. Selametle.